İstediğin her şeyi öğrenebilirsin. Sahip olmadığını düşündüğün her şey için şansın var. Kendini dirilt, ayağa kalk. Asıl şimdi başlıyor. Henüz bilmesen de fırsatların olacak. Hayatı takip etmen gerekiyor. Düştüğün yerden tekrar, gerekirse tekrar kalkman gerek. Ayağa kalk. Kaldır kendini. Dünyada yapacak bir şeylerin var. Ayağa kalk. Kazı üzerindeki yetersizlik hissini, kazı suçluluk hislerini, umutsuzluğu, çaresizliği. Canın yanıyor biliyorum. Her yerde camdan sınırlar var biliyorum. Kır o cam sınırları. Cesaret et kendin olmaya. Çok fazla dinledin başkalarının imkansızlıklarını. Hayat alternatifler, başka seçeneklerle dışarıda seni bekliyor. Cesaret et. Cesaret et dışarı çıkmaya. Cesaret et başını çevirip bakmaya. Çok karanlık, çok dar bir alanda çok fazla engelin var gibi. Odağını lazer gibi tut. Cesaret et nefes almaya.